Demek Amil Bey'in söylediği yeni fotokopi makinesi bu ha?
Çok alengili bir alete benziyor Cumhur Bey. Valla biz bundan fotokopi çekmeyi öğreninceye kadar çocuklar mezun olacak ha. <laughs>
<laughs> Doğru söylediniz Erol Bey, son tahlilde.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Duy Zehra duy. Bir de bana espri yapamazsın derdin ha. Ben manyak mıyım da espri yapamayacağım efendim?
Evet tabii.
Efendim?
Yani estağfurullah. Yani aslında çok güzel bir makine. Şu onağının sınav sorularını çekelim de hem makineyi denemiş oluruz değil mi?
Evet efendim. Da, da.
De nereden basılıyor bunun düğmesine acaba?
E, acaba şu olabilir mi efendim?
Yok yok ya. O renklerle ilgili galiba.
Ya bu kadar çok düğmeli makine niye aldılar? Bunu daha az düğmeli olandan alsalardı ya.
Dur yok yok dur dur. Ha, ha şu galiba. Dur bakayım. Ha tamam.
Aa evet çalıştı.
Ha, geliyor.
E işte.
Ha.
Bravo, başardık.
Arkadaşlar, ya tarihi çalıştık geçtik de diğer üç kurtarma sınavında çalışan var mı aranızda hepsinin birden?
Ben çalıştım abi konsept olarak.
Yapma bunu, yapma bunu. Yani zaten sen çalışmasan şaşarım.
Konsept olarak.
Abi olaya baksana. Kurtarma sınavı var ve kurtarma sınavından çalışan tek insan aynı zamanda kurtarılmaya ihtiyacı olmayan tek insan.
Dert etme abi. Eğer istersen ben seni de çalıştırırım. Konsept olarak.
Can kurtaranımsın.
Can simidimiz.
Vay! Alete bak.
Ne kurcalıyorsun aleti? Ne kurcalıyorsun? Ha? Direktörün kesin emri var, aletin on metre yanına kimse yaklaşmayacak. Bu alet öğretmenler için. Öğrenciler kullanmak isterse para ver ona göre.
Bakıyorum sadece Ramazan abi.
E bak ama kurcalama evladım, uzaktan bak. Tövbe tövbe. Son teknoloji ürünü bir alet. Bu aleti direktörüm öğretmenler sınav kağıtlarını çoğalsın diye almış. Eğer alet bozulursa direktörüm beni fırçalar, ben de yakalar seni fırçalarım ona göre.
Tamam Ramazan abi, sen merak etme.
Tamam, uzaktan bak.
Tamam abi. Bebeğim. Bu geçen gün dergide gördüğüm alet. Hani şu hafıza kartı olan. Yani şu düğmeye basınca son fotokopiyi vermesi lazım. Bu, bunlar edebiyat soruları.
Oh! Allah!
Keşke üçünden de kurtarma sınavı istemeseydik arkadaşlar. En azından çalışır bir tanesini kurtarırdık.
Evet abi ya. Hadi coğrafyayı kurtarırdık. Edebiyatta salladık mı gerisi de zaten bir şekilde.
Arkadaşlar peki edebiyat soruları elimizde olsaydı yine de sallar mıydınız?
Ne demek o, ne sorusu?
Ne soruları abi?
İşte bu sorular.
Bugünkü sınavın soruları mı onlar?
Evet.
Hiç inandırıcı değilsin.
Sibel, sanki hani bu sınav öncesi bir şakaysa iğrenç yani.
Ya cavcavım ne şakası? İşte halis mulis edebiyat soruları.
E peki sen şimdi bunları nereden buldun?
Şimdi Amir Bey'in getirdiği bir fotokopi makinesi var ya yeni.
Evet.
Ha, işte o X C dört yüz altmışmış.
O ne abi?
Yani hafıza kartı olan bir modelmiş.
Nasıl yani?
Tamam, sizin anlayacağınız şekilde anlatayım. Şimdi diyelim ki bir öğretmen gidip e, sınav kağıtlarının fotokopilerini çektirecek, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra biz gidip bir düğmeye basarak aynı kağıdın bir kopyasını alabiliyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Arkadaşlar tamam tamam. Cevapları ezberleyelim. Hadi oturun yerlerinize. Bütün cevapları ezberliyoruz. Soruları yazdırıyorum. Hadi bey acele edin. Evet. Soru bir. Edebiyat-ı Cedide akımının öncüleri kimler?
Sibel. Sibel. Bak. Kardeşim bizi heveslendirdin. Ama var ya bak bu plan çuvallarsa senin tüm C D'lerini çizik çizik yaparım.
Abi merak etme, çuvallayacak bir durum yok. E, soruları aldık işte. Yalnız arkadaşlar sakın çaktırmayın, tamam mı? Bir de öyle beş dakikada falan yazıp çıkmayın.
Abi tamam sen rahat ol.
Flaş flaş flaş. Cumhur Hoca geliyor son tahlilde.
Günaydın arkadaşlar, son tahlilde.
Sağ ol, son tahlilde.
Oturun. Vakit kaybetmeden sınava geçelim de sonra süre sıkıntısı çekmeyelim.
Yok hocam merak etmeyin. Niye çekeyim ki süre sıkıntısı?
Yok zaten çok çalıştık da.
Aferin. Evet, dağıtıldı mı kağıtlar? Hadi bakalım.
Oley be!
Ha, aferin, aferin. Bakın, bakın e, çalışınca e, nasıl keyfiniz yerine geliyor. Gözleriniz parlıyor. <laughs>